Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda A ünlüleri için, A sesleri için elif okutucusunun kullanım durumlarına bakacağız. Hemen bakalım. Birinci kaidemiz. Genel kaide olarak her A sesi için elif okutucusu yani imla harfi kullanıyoruz. Buna örnek olarak baktığımızda masa, paşa, baba gibi örneklerde buradaki A sesleri için biz elif okutucusunu kullanıyoruz. Genel kaide bu. İkinci bir kaidemiz isim sınıfındaki kelimelerin sonundaki A sesi için H sesi, H okutucusu kullanılır. İsim sınıfı dediğimiz isim, sıfat, zarf gibi kelimeler, fiil olmayan kelimeler daha çok doğrusu isim sınıfındaki kelimeler olarak. Bunların sonundaki A sesi için biz H okutucusu kullanıyoruz. Sıra, masa kelimelerinde olduğu gibi kasa kelimesi de olur. Balta kelimesi. Yine burada aynı şekilde bu A sesleri için H okutucusu kullanıyoruz. Bunun yanında bu sınıftaki ekler için de yine biz H okutucusunu kullanıyoruz. Mesela örnek olarak sırada, masada, kapıda kelimelerini örnek verebiliriz. Bu kelimelerde sondaki A sesleri, da sesleri, A sesleri için H okutucusu kullanıyoruz. Bir diğer kaidemize hemen geçelim. İlk iki hecede A sesi için kullanılan elif okutucusu harflerinden ilki bazı durumlarda terk edilebilir. Bunun için ilk harfin sadece kalın olan harflerden olması, bir diğeri de bunun kapalı bir hecede olması. Bununla ilgili biz videolarımızda ve kaynak kitaplarımızda bunlardan bahsediyoruz. Bunun örneği olarak kapan ve sapan kelimelerini örnek verebiliriz. Bir diğeri de kelime başındaki A sesi için med işaretli elif, yani elif üzerindeki med harfi ile bunu gösterebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hürmetler, saygılar. Hayırlı